Şimdi üçüncü çarpanlara ayırmamız özdeşliklerden faydalanarak çarpanlara ayırmadır. Farklı özdeşlikler var. Bunlardan biri iki kare farkıdır. Önce bunu görelim. Mesela x kare eksi y kare eşittir x eksi y çarpı x artı y'dir. Bunu ezbere de yapabiliriz ya da şöyle düşünüyoruz. Şimdi x kare eksi y kare, yani arasında çıkarma işlemi varsa, eksi varsa, bu tür artı olsaydı biz bu özdeşliği kullanamazdık. Bu tür ifadeleri şöyle çarpanlarına ayırıyoruz. Bunun kare kökünü alıyoruz. Şuradaki ifadenin. Bunun da kare kökünü alıyoruz. Bunun kare kökü x. Başka bir sayı olsaydı o olurdu. X. Bunun kare kökü y. O zaman bu ifadeyi eşittir şöyle yazıyoruz. Bununla bunun arasında bir artı bırakıyoruz, bir de eksi bırakıyoruz. Yani x eksi y sonra artı x artı y şeklinde çarpanlarına ayrılmış oldu. Yani bunların yeri de değişebilir. Yani önce x artı y'yi sonra x eksi y'yi de yazabiliriz. Şimdi şu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Kare köklerini alıyorum. Bunun karekökü x. 1'in karekökü 1. O zaman bu ne olur? X eksi 1, bir eksili, bir artılı, bir artılı, x artı 1. Evet. Şunu çarpanlarına ayıralım. X kare eksi 9. Bunun kare kökünü alayım. Artık kare kökünü almadan direkt yani şöyle yazalım. X kare bir de 9'un ayrı ayrı kare kökünü alıyorum. X karenin kare kökü x. 9'un kare kökü 3. Ne olur? X eksi 3 çarpı x artı 3 şeklinde çarpanlarına ayrılmış olur. Şimdi şu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. <clears throat> Bunun kare kökünü alıyorum. Bir de şunun komple kare kökünü alıyorum. 4 y kare. Burada x kare x olarak kök dışına çıkar. Burada y kare y diye dışarı çıkar. Y'nin karesi çarpım durumundadır. Y diye dışarı çıkar. 4 de 2 olarak dışarı çıkar. Ne olur? 2y eşittir diyorum. X artı y, x artı 2y veya x eksi 2y Bir eksili bir artılı. Sıralama fark etmiyor. X eksi 2'ye. Şimdi bir de x artı 2'ye. Böylece çarpanlarını ayırmış olduk. Son olarak şu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Evet. Bunun karekökünü alıyorum. Araya işaret bırakmıyorum. Şunu da karekökünü alıyorum. Evet. Bunun karekökü 2. Bunun karekökü A. Bunun karekökü 3. Bunun karekökü B. Ne yapıyoruz? 2 bulmuştuk. 2 eksi 3B. Desem bu sefer önce artı yazalım. Fark etmiyor. 2 artı 3B 2A artı 3B çarpı şimdi 2A eksi 3B. Evet. Bu şekilde çarpanlarını ayırmış olduk.